Sevgili izleyiciler, şimdi Sarıyer Vanspor maçının genel analiz ve detaylarını Bölge Gazetesi imtiyaz sahibi sevgili Bişar Ulutaş'ın kaleminden izliyoruz.
Türkiye Futbol Federasyonu 2. Lig Kırmızı Grup'ta mücadele eden Vanspor, ligin 30. haftasında deplasmanda Sarıyer ile karşı karşıya geldi. Maça hızlı başlayan Sarıyer, sağlı sollu ataklarla gol aradı. 14. dakikada ev sahibi Sarıyer, Bertul Kocabaş'ın attığı golle öne geçti. 19. dakikada Sarıyer bir kez daha etkili geldi. Vanspor savunması gol tehlikesini savuşturdu. 39. dakikada Vanspor'da bu kez Oktay Kaleli yokladı. Top üstten avuta gitti. Hakem ilk yarının bitimi için 2 dakika uzatma gösterdi. Karşılaşmanın ilk yarısı ev sahibi Sarıyer'in 1-0'lık üstünlüğüyle tamamlandı. İkinci yarının başında Vanspor biraz daha etkili oynadı. Ancak ileri uç oyuncularının atakları savunma tarafından önlendi. 58. dakikada Vanspor iki oyuncu değişikliğine gitti. Kubilay Akyüz yerini Uğurcan'a bırakırken Oktay Aydın'ın yerine Furkan Polat oyuna dahil oldu. 63. dakikada Vanspor Uğurcan ile eşitliği sağladı. Maçta başka gol olmadı ve Vanspor Sarıyer ile 1-1 berabere kalarak 54 puanla 4. sıradaki yerini korudu.